Herkese merhabalar. Halk TV ekranlarında ben Şahin Aybek. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Yani halkın eğitimini halkın eğitimcileriyle Halk TV ekranlarında konuşuyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk TV ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, kamusal, çağdaş ve karma bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk TV ekranlarında ülkenin eğitimcileriyle konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün yine özlediğim ve benim için önemli olan konuklarımdan birisi Özgür Eğitim Sen Genel Sekreteri, eğitimci, yazar Sayın Ali Aydın. Ali Hocam, değerli hocam hoş geldiniz. Ne güzel sizi görmek. Her şey yolunda mı?
Hoş bulduk. Şahin Hocam çok sağ olun, eksik olmayın. Birçok şey yolunda değil tabii ama sizin de girizgahta ifade ettiğiniz gibi insan emekten, mücadeleden geri durmak gibi bir pozisyonda da kendisini rahat hissedemiyor. Özellikle bizim gibi bu işe emek veren insanlar. Onun için inşallah daha güzel olur yarınlar. Öyle diyelim.
Ümit ediyorum, ümit ediyorum hocam. Çünkü Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin, dünya hepimizin aslında. Hocam Türkiye'de eğitim sistemi müştekilerini muhafız kılmıştır diye bir başlık var.
Tabii.
Bunu niye söylüyorum?
Evet.
Şu an bizi izleyen milyonlarca Halk TV izleyicisi için zaten Ali Hocam'la Halk TV.com.tr'de yayınlanan çok nitelikli bir röportajımız oldu. Detayı oradan okuyabilirler. Hocam siz diyorsunuz ki bunu yıllardır bulunduğunuz gazetelerde, mecralarda, sendikacılıkta da söylüyorsunuz. Eğitim üzerine esaslı bir konuşma yapmaktan kaçınıyorsunuz. Ne diyorsunuz Ali Hocam siz?
Evet, maalesef Şahin Hocam, esasında eğitim dediğimiz, maarif dediğimiz, burada terminolojinin bence çok önemi yok. Devasa bir organizasyon, milyonlarca kişinin seferber edildiği bir düzenek, bir mekanizma var. Birçok şey söyleniyor onun hakkında, birçok tanımlama getiriliyor. Fakat konuşulanlar acaba hakikaten esasa ilişkin mi? Bu konuda biz bir itiraz dile getiriyoruz sizin de ifade ettiğiniz gibi yıllardır. Biz burada esasa ilişkin bir tartışmanın Türkiye'de epey bir zamandır yapılmadığı görüşündeyiz. Bunu da açmama şöyle müsaade ederseniz, daha anlaşılır kılınacaktır izleyicilerin nazarında.
Lütfen.
Esasında eğitim dediğimiz organizasyon, sistem, kurumsallık, kuramsallık iki düzlem içerisinde konumlanıyor. Birinci düzlem eğitim kurumlarının kendi iç konularıyla daha çok tarif edilen başlıkları önümüze çıkartıyor. İşte bunun içerisinde müfredat vardır, bunun içerisinde program vardır, bunun içerisinde öğretmen yetiştirme vardır, atama vardır, personelin özlük hakları vardır. Ve teknik bir sürü de daha başlığı vardır. Fakat bir de eğitimin de içinde yer aldığı, esasında eğitimin de kuşatıldığı, içinde olmakla beraber bir parçası kılındığı koskoca bir hayat vardır. Hayatın organizasyonu vardır. Eğitim de o hayatın içerisindedir. Şimdi o hayatın akan giden bir yanı var. Değişime açık, sosyolojik dönüşümler var toplumların yaşadığı ve eğitimin kendi tarihi içerisinde bir varoluş şekli, bununla beraber bu varoluşuna eşlik eden bir felsefi arka plan, bir pratik uygulamalar sahası var. Genellikle bizim tespitimiz şudur Şahin Hocam, bu düzlem içerisinde biz eğitimi tartışmıyoruz. Çünkü bu düzlem içerisinde eğitim tartışıldığı vakit elimizdeki mekanizmanın, düzeneğin esasında işlevsizliği, esasında defoları daha fazla ortaya çıkacak. Dolayısıyla biz kaçınıyoruz ve kaçıyoruz. Bu da bir takım teknik konular içerisinde tartışmaların tüketilmesini ve esasa ilişkin tartışmaların bir türlü yapılamamasını gibi bir sonuç doğuruyor maalesef. Bunun tabii sebepleri üzerine belki konuşulabilir. Neden bu böyle oluyor? Çünkü alana ilişkin istihdam edilmiş bir sürü profesyonel var. Sizin gibi, benim gibi yıllardır bu işlere emek sarf eden eğitimciler var. Yazıyorlar, çiziyorlar, düşünüyorlar. Neden peki bu Türkiye'de? Burada tırnak içinde şunu da ifade edeyim. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da bu tartışma biraz uzağa itildi. Mesela Şahin Hocam, siz eğitime hem felsefi hem sosyolojik nazarla da bakabilen bir eğitimcisiniz. İşin tarihselliğine dönersek, yani yüzyılın başında bile çok canlı tartışmalar var.
Hı hı.
Hem kıta Avrupa'sında var, hem Osmanlı son döneminde yapılan tartışmalar var. Cumhuriyet'in ilk yılları yine eğitim konusuyla epey bir kafa yorulan yıllar. Fakat bu tartışmaların artık öldüğünü, cansızlaştığını görüyoruz. Esasında biz eğitimciler olarak belki eğitimi konu ediyoruz ama kamusal bir tartışmada bunun derinleştirildiğine şahitlik etmiyoruz. Dolayısıyla teknik konular var. Burada birkaç cümlemiz var.
Hı hı.
Atamadır, öğretmen yetiştirmedir, mülakattır. Evet, hepsi de çok önemli, çok ehemmiyetli konulardır. Fakat öğrencisinden öğretmenine, annesinden, babasından yöneticisine kadar herkesin bir şekilde müşteki olduğu, şikayet ettiği bir sistem Bu teknik tartışmalarla bir türlü eğer bir kıvama ulaştırılamıyorsa o beklenen, özlenen artık reform mudur, devrim midir? Bu eğitim sahasında, alanında bir türlü icra edilemiyorsa, gerçekleştirilemiyorsa demek ki mesele edilen şeylerin çok da esasa ilişkin meseleler olmadığı ortaya çıkıyor.
Biz galiba değerli hocam yapıyormuş gibi yapıyoruz ya da konuşuyormuş gibi ya da iktidarıyla muhalefetiyle konu sloganlardan öteye geçmiyor.
Evet.
Yani bu birileri haklı birileri haksızdırdan öte ya da örneğin eğitim medyası boyutuyla zaten eğitim medyasında düzenli yapılan eğitim programı diye bir şey yok. Ya da eğitim medyacılığı, eğitim editörlüğü, eğitim muhabirliği yapanların çoğu eğitimden bir haber. Başka bir alandan geçmiş, orada 3-4 ay muhabirlik yapıp başka bir yere geçmiş vesaire. Maalesef böyle bir noktadayız. Hocam bir başka başlık yine o bizi izleyen milyonlarca Halk TV izleyicisi için soruyorum ama kelimeleri de açın lütfen. Türkiye'de eğitim sistemi müştekilerini muhafızı kılmıştır. Ne demek, ne demek istiyorsunuz hocam?
Esasında birinci fasılda konuştuğumuz şeyle de biraz ilintili. Herkes ağzını açtığı zaman esasında sızlanmasını, eleştirisini dile getiriyor. Fakat eleştiri acaba bir niteliğe kavuşabiliyor mu yoksa sızlanmalardan mı ibaret? İşte kimimiz sınav sisteminden dem vuruyor, kimimiz işte atamalardaki usulsüzlüklerden, liyakatsizliklerden dem vuruyor.
Hı hı.
Kimimiz işte personelin özlük haklarının geriletildiğinden, iyileştirilmesi gerektiğinden dem vuruyor. Tamam, bunlar var. Bunlar bu sistemin bir parçası. Fakat koskoca 20 milyon öğrenciyi ilgilendiren, onların yıllarca, on yıllarca hayatlarına sirayet eden bir süreç var. Bu sürecin manası, niçini, nasılı, neden tartışma dışı bırakılıyor? Şimdi bu şikayetlere sahip olan insanlar, sizin de ifade ettiğiniz gibi, Türkiye'de de bu böyledir. İktidar muhalefet yer değiştirir. Yani bugün muktedir olan yarın muhalefete geçebilir. Bugün muhalif olan yarın iktidara geçebilir. Biz bu şikayetleri herkesten duyuyoruz. Fakat iş muktedir olunduğu vakit veya hüküm etme konumuna gelindiği vakit o şikayetlerin unutulup daha önce şikayet edilen çoğu unsurun sahiplenildiğini görüyoruz. Dolayısıyla esasında bir de bilmeden müştekinin muhafız hale getirilmesi var ki o da şudur. Bakın bu çok önemli, onu ifade etmek istiyorum. Şimdi biz neden sosyolojik ve felsefi olarak tartışmazsak teknik konularda meseleyi bir yere getiremeyiz, birinci konuştuk ya.
Hı hı.
Esasında bence bazı tali yollarda gereksiz oyalanmak da ana yola çıkma amaçlılığımız varsa bizi o amaçtan uzaklaştırır. Ve biz öyle bir noktaya geldik ki Şahin Bey, Yani bir dönme dolap var hakikaten. Eğitim dediğimiz şey bir çadır tiyatrosuna dönmüş durumda. Eğitim.
Hocam bu söylediğiniz bağlamda o zaman dediniz ya, ara yollarda vakit kaybetmek bizi ana yola çıkmaktan da uzaklaştırır ya da zaman kaybettirir dediniz ya.
Evet.
Yine bu bağlamda diyorsunuz ki Türkiye'de meseleleri ideolojik çekişmenin geriliminde görünmez kılan bir işleyiş var. Ben genelde tabii bu hamur çok su götürülür. Türkiye'de eğitim ideolojik değil pedagojik olmalıdır diyorum.
Evet.
Bu konuda birkaç yazı da yazdım geçmiş olan 10 yıllar içerisinde.
Hı hı.
Burada ne diyorsunuz? Bu bağlamda devam edelim.
Ya esasında sizinle yapmış olduğumuz programlarda biz bunun daha önceden bir zeminini aslında oluşturmuştuk. Ya Türkiye'de çeşitli toplum kesimleri var. Olması da gayet doğal. Fakat bizim farklılıklarımız bir nitelik farkına
Hı hı.
karşılık gelmiyor maalesef. Yani hani hepimiz Turhallıyız hikayesi vardır, sözü vardır ya. Yani biz hepimiz Turhallıyız hesabı.
Evet, evet.
Yani ideolojik farklılıklar acaba niteliksel bir farka, zihniyet anlamında, zihinsel anlamda acaba karşılık geliyor mu gerçekten? Ben ondan çok emin olamıyorum. Onun için mesela Türkiye'de on yıllar geçiyor. Biz eğitim sistemine ilişkin eleştirilerimizi sanki tekrar ediyor gibi bir pozisyona düşüyoruz. Ben öyle hissediyorum. Fakat bu tekrara düşmekten dolayı acaba biz aynı şeyleri söylemekten dolayı mı bu tekrarı yaşıyoruz, yoksa Türkiye'nin mevcut gerçekliği mi değişmiyor? O mu aynı kalıyor? Dolayısıyla biz aynı şeyleri söyler durumda kendimizi karşı karşıya bırakıyoruz. Şimdi ideolojik angajmanlar ve çatışmalar çok sıcak ve taraftarı da bol tartışmalar aynı zamanda. Şimdi bunun sıcaklığı içerisinde dediğim gibi bunu da özellikle teknik konularda yapıp esası eğitimin varoluşsal meselelerini konuşmaktan eğer beri duruyorsanız, geri duruyorsanız o zaman işte muhafızlık dediğim şey de burada ortaya çıkıyor. Yani şikayetçinin, müştekinin muhafızlığı veya ideolojik tartışmaların esası gölgelemesi, bizi o ana yoldan alıkoyması meselesi de öyle ortaya çıkıyor. Yani siz de biliyorsunuz Şahin Hocam, Türkiye'deki toplum kesimlerinin ideolojik nosyonuna göre, rengine göre belirli semboller var. O semboller devreye sokulduğu zaman artık kimin neyi söylediğinin bir önemi kalmıyor. O semboller üzerinden, o angajmanlar üzerinden konu buharlaştırılıyor. Buna benim gördüğüm kadarıyla hani Türkiye'de herkes su taşıyor. Bu anlamda hani ilk taşı günahsız olanınızı atsın hesabı. Yani burada ne kimseyi günahsız ne de tamamen günahkar ilan etmek gibi bir durumda değiliz ama bizim gerçekliğimiz bu maalesef. Şimdi şöyle bir durum, Profesör Doktor, özür dilerim.
Hocam ne? Lütfen, lütfen.
Profesör Doktor Vehbi Başer yakın zamanda kaybettik. Çok değerli bir sosyologtu kendisi, bilim insanıydı.
Allah rahmet eylesin.
Onun Türkiye'deki çadır tiyatrosu dediğim eğitim organizasyonuna ilişkin çok akılda kalıcı bir örneği var, benzetmesi var.
Ne diyor? Ne diyor?
Şu diyor, bizim diyor eğitim uygulamalarımız biraz ona benziyor veya eğitim üzerine sunumlar, vaatler, tanımlar. Eskiden panayırlar olurdu, böyle çadırlar kurulurdu festival havasında. Ve bir takım böyle illüzyonist gösteriler, hokkabazlıklar, efendim çeşitli çadırlarda sergilenirdi. Tabii o çadırların önünde de bir cazgır olur. Yani oradaki kalabalığı çadırın içine çekecek. İşte gel ahali içeride işte deniz kızı var. İşte gel ahali içeride kaplan genç kızı parçalıyor. İnsanlar da meraklanıyor. 5 kuruşa bir bilet alıyor, 5 kuruşa. 5 kuruşa aldığı biletle bir kaplanın bir kızı parçalamasını izlemeyi düşünüyor vatandaş. İçeri bir giriyor ki zaten 5 kuruşa öyle bir manzara bulması mümkün değil. Uyduruktan bir maske giymiş iki kişi sahnede müsamere şeklinde bir oyun sergiliyor. Vatandaş tabii diyor ya bizi diyor kandırdılar, hani kaplan çıkacaktı çıkmamış, bir tane maske var. Türkiye'deki acı olan ne biliyor musunuz? O şikayet eden işte sonra tekrar çadırın önüne gidiyor. O cazgırın önüne geliyor. Tekrar 5 kuruşunu veriyor. İçeride kaplanı görme sevdasıyla. Türkiye'de maalesef eğitim üzerine böyle bir anlatı kuruluyor. Eğitim şunu yapıyor, bunu yapıyor, onu yapıyor. Fakat içeride okulun kendi gerçekliği ve eğitimin Türkiye şartlarındaki konumlandırılmasıyla dikkate alındığı zaman içerideki o çadırdaki manzaradan farklı bir görüntü değil.
Peki hocam bir şey söylemişsiniz burada. O çok ilgimi çekti. Programda söyleyeyim, belki oradan başlığa çekeceğim. Onun için böldüm sizi.
Buyurun.
Ortada dönen bir dolap var. Bizler de bu dolaba eğitim diyoruz.
Evet, evet. Yani
Nedir? Ne demek istiyorsunuz?
Yani bu burada eğitim.
Bir önce söylediğiniz analoji de buna benzer bir analoji aslında.
Evet, yani bir tarafıyla böyle bir vaatlerin, tanımların, atıfların, göndermelerin havada uçuştuğu bir saha, bir alan var. Öte taraftan da bizim kurumlarımızın, yani eğitim kurumlarımızın performansı ortada. Sadece eğitim kurumlarımızın değil, yani netice itibariyle sizin adalet mekanizmanız ne durumda? Sizin siyaset kurumunuz ne durumda? Sizin bilim, sanat dünyanız ne halde? Sizin medyanız ne durumda? Sizin eğitim kurumlarınız ne durumda? Yani bütün bunlarda, farklı alanlarda bir şeyler olmuş da eğitim kurumları bundan geri mi kalmış acaba? Yoksa bu bütünün işte parçası olarak eğitim onlardan farksız bir nitelikte değil mi? Onlardan farksız bir...
Hocam,
Buyurun.
Eğitim alanı kamusal savrukluğumuzun örnekleriyle dolu. Yani aslında pek çok alanda da bu var diyorsunuz.
Evet.
Peki biraz da belki felsefesiyle de bağlantılı, yani Okul hayatın kendisi midir, hayata hazırlık mıdır, pragmatizmiyle de bağlantılı olarak eğitim hayat organizasyonunun eğitimi hayat organizasyonunun parçası kılmalıyız demişsiniz Sayın Aydın.
Evet.
Burada neyi kastediyorsunuz?
Çok Hocam tam esasında bana devam etme imkanı da verdiniz. Yani kaldığım yerden devam etme imkanı. Şimdi adalet kurumundan bahsediyoruz. Ekonomik durumlardan bahsediyoruz. Ya şöyle bir gerçeklik olabilir mi? Yani bu ülkenin yarısı asgari ücretle hayatını idame ettirmek durumuyla karşı karşıya ve biz eğitimin niteliğini falan konuşacağız yani. Yani nüfusunun yarısının asgari ücretle geçinmek zorunda olduğu bir ülkede eğitimin niteliğinin ne olması bekleniyor? Yani hayat organizasyonunun parçası derken şunu söylüyorum. Tüm anlatılar yani o çadır tiyatrosunda olduğu gibi eğitime ve okula çok yüksek anlamlar atfediyor. Yani oradan bir hayat kurulacağı gibi bir şeyi vaat ediyor bize. Fakat ben de diyorum ki onu olduğu gerçeklik içerisindeki o parça formuyla değerlendirmek lazım. Yani eğitim, okul, eğitim kurumları hayatı kuramaz, hayatta olanı yansıtırlar bize. Dolayısıyla ekonomik durumumuz, sosyal siyasal vasatımız, işte felsefi, düşünsel, zihinsel niteliğimiz neyse biz okulda onunla karşılaşırız.
Hı hı.
Yani bizim sınıfsal bölünmüşlüğümüz, ekonomik yara almışlığımız, aile olarak hoşnutsuzluklarımız, tedirginliklerimiz neyse bunlar okulda tamir edilmez.
Peki.
Bunların tamir edileceği yerleri es geçip her şeyin düzelebileceği yer olarak okulu vaaz edip büyük büyük kelimelerle, işte maarif modelinde olduğu gibi böyle yüksek anlamlı kelimelerle oraları tarif etmek, oralara hiç girilmediğini, oraların gerçekliğiyle hiç temas edilmediğini ve sokaktaki, sahadaki, alandaki, ülkedeki sorumluluklarını da aslında el çabukluğuyla bir şekilde buharlaştırıldığını gösteriyor.
Ali Hocam.
Hayat organizasyonunun parçası kılmak derken Sayın Hocam bunu kastediyorum.
Hocam aslında belki de dediğiniz gibi ilk baştan günümüze aldığımızda, yani şu ana aldığımızda belki de biz aslında Türkiye'de eğitimi konuşmuyoruz, sadece konuşuyormuş gibi yapıyoruz ya da aslında kimsenin böyle bir derdi yok. Herkes kendi ekmeğinin derdinde. Bunu tırnak içerisinde söylüyorum. Yani kimi konuşuyormuş gibi yapıyor, kimi bürokratik olarak bir yere gelmek için yapıyor, kimi siyaseten söylüyor.
Evet.
Aslında hiç de yani siyasetçiler ağızlarına aldıklarında eğitim önemlidir falan diyor ama Türkiye'de aslında eğitim hiç öyle özde önemli falan değil. Son bir soru, son 2 dakikamız var. Son söyleyeceklerinizle bitireceğim. Türkiye'nin kendisi de bir okul demişsiniz. Bununla ya da son söylemek istediklerinizle bitirmek istiyorum. Söz sizde.
Hocam burada riyakarlık yapmanın, ikiyüzlülük yapmanın bir anlamı yok. Yani biz kendi çocuklarımıza, öğrencilerimize, ülkemize bir şeyi vaat ediyoruz değil mi? İşte Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli dedik değil mi? Merkezinde hangi kavram var? Erdemli insan. Peki biz erdemli miyiz gerçekten? Ya da bu kavramı öne sürenler, ileri sürenler erdemli bir hayat mı yaşıyorlar? Yani işlerine, güçlerine baktığımız zaman, yapıp ettiklerine baktığımız zaman biz değil yani o vaaza muhatap olan öğrenciler açısından, gençler açısından, çocuklar açısından düşünelim yani. Yani bu ülkenin siyasetine baktıklarında, bu ülkenin adalet mekanizmasına baktıklarında, bu ülkenin ekonomik bölüşüm sistematiğine baktıkları zaman, bu ülkenin bir belediyesine gittikleri zaman gördükleri muameleyle, devlet dairesine gittikleri zaman karşılaştıkları manzarayla, sokakta karşılaştıkları manzarayla erdemli bir hayat mı görüyorlar? O zaman yaşamadığınız bir hayatı mı bu çocuklara vaaz ediyorsunuz? Eğer erdem bir dertse okulda öğrenciye, gençlerimize, çocuklarımıza aktarmamız gereken bir değer olarak bizim derdimizse nasıl oluyor da bu dert bizim mahkemelerimizden içeri girmiyor? Nasıl oluyor da bu bizim maliyemizden içeri girmiyor? Nasıl oluyor da bu bizim atamalarımızda, seçimlerimizde, ilişkilerimizde belirmiyor? Dolayısıyla Türkiye'nin kendisi de bir okul derken hocam, sayın hocam, bizim gençlerimiz kör ve sağır değil. Bu ülkede yaşanan her şeyi görüyorlar. Dolayısıyla bu ülkenin gerçekliğini okuldan önce zaten hayatın içinde öğreniyorlar. Onun için Türkiye'yi de bir mektep gibi düşünüp bizim adalette de, ekonomide de, siyasette de erdemli olanı, iyi olanı, yani eğitim için biz neyi istiyorsak oralarda da onu istemedikçe ve kurtuluşun da bütünde olduğunu görmedikçe eğitimde de bir maalesef iyileşmenin olmayacağını bilmemiz gerektiğini söylüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Şahin Hocam, davetiniz çok nazik. Sizinle tekrar karşılaşmak çok memnuniyet verici. Tekrar teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Eksik olmayın, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Evet sevgili Halk TV izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konum vardı. Aslında garip bir konum vardı. Çünkü Türkiye'de pek de bu tip sohbetler <laughs> yapılmaz. Sağ olsun, var olsun. Özgür Eğitim Sen Genel Sekreteri, eğitimci, yazar sevgili Ali Aydın ile, Ali Öğretmen ile Türkiye'de eğitim sistemi müştekilerini muhafızı kılmıştırla başladık. En son dedik ki tırnak içerisinde ortada dönen bir dolap var. Bizler de bu dolaba eğitim diyoruz. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 5 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk TV ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.